Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün yine sizlere orijinal A Y T Matematik Soru Bankası kitabından e, biraz karıştırılan bir soru kalıbı seçtim integralde. E, neyi karıştırıyoruz? E, integralin sonucu eksi çıkabilir fakat alanın sonucu eksi çıkamaz. Nerede alan soruyor? Nerede artı eksi olması gerekiyor? Bunları biraz karıştırıyoruz arkadaşlar. Buna değineceğimiz çok güzel bir soru oldu. Şimdi soruya başlayalım. E, bu arada sorumuza başlamadan önce bugün Ramazan'ın ilk günü. Tekrardan söz verdiğim gibi günde iki adet soru atacağım. Birisi saat on dokuz otuzda iftar vaktinde gelecek. Diğer sorumuz da arkadaşlar gece saat ikide gelecek. Ama tekrardan diyorum ikide, neden iki? Çünkü bir oylama yaptım. iki diyenler çoğunluktaydı. Ama ikideki izlenmeler arkadaşlar, yani hoca, e, oradaki izlenmelerde yorumlara bakacağım. Daha erken bir saate ya da daha geç saate çekebilirim. Bunun kararını gene siz vereceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun diyelim ve soruya başlayalım. A büyük sıfır olmak üzere fx eşittir ax kare eğrisinin x eksenine göre simetriği gx fonksiyonudur diyor. birden üçe fx dx yirmi altı, eksi üçten sıfıra fx dx yirmi yedi olduğuna göre eksi birden bire f eksi g dx'in integrali de kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın, soruyu çözmeden önce integral demek ne demekti? Alan demekti. Arkadaşlar ama burada arasında bazen karıştırdığımız bir nokta var. Arkadaşlar integralin sonucu eksi gelebilir fakat alanın sonucu hiçbir zaman eksi gelemez. Çünkü eksi bir alan, eksi olan bir şey bir alan ifade etmez. O yüzden alanın sonucu her zaman ne pozitif gelecek. Nerelerde pozitif, nerelerde negatif? Şimdi bakacağız arkadaşlar. Bakın grafiği çizelim. Ben neyi çiziyorum? Koordinat eksenlerini çiziyorum. A x kare diyor, A sıfırdan büyük diyor. O zaman arkadaşlar kolları yukarıya doğru olan bir parabol çizmez miyim? Tabii ki de çizerim. Fx'i çizdim. Bunun arkadaşlar, bunun arkadaşlar x eksenine göre simetriği gx'miş. Hemen gx çizelim. Çok güzel simetri oldu. Hemen geri aldım. Şöyle simetriğini çiziyorum arkadaşlar. Simetriğini de çizdim. Diyor ki birden üçe fx dx yirmi altıymış. Arkadaşlar bakın burası bir olsun. Burası üç olsun. Burası bir iken burası üçgen. birden üçe fx dx demek ne demek? bir ile üç arasında fx ile x ekseni arasında kalan alan demekti. Yani bu alanın kaç olduğunu söylemiş? yirmi altı olduğunu söylemiş. Cepte. Daha sonra eksi üçten sıfıra fx dx yirmi yedi demiş. Arkadaşlar şurada da tekrardan diyelim ki eksi üç noktası olsun. Bu ne demek? Eksi üçten sıfıra demek ne demek? Yani şu eksi üç ile sıfır arasındaki fx'in x ekseniyle yaptığı alan da kaçmış? yirmi yediymiş. Bu alanın tamamı da arkadaşlar bakın bu alanın tamamı da yirmi yedi geliyormuş. E o zaman arkadaşlar bakın sıfırdan eksi üçe sıfırdan üçe. E bu bir parabol olduğu için ne olacak? Kolları da y eksenine göre simetrik olacak. Demek ki burası yirmi yedi ise sağ taraftaki alan da sıfırdan üçe kadar yirmi yedi olması lazım. O zaman şuradaki sıfırdan bire küçük alanımız kaç olmak zorundadır? bir olmak zorundadır cepte. Tamam. Biz bu bilgileri elde ettik. Şimdi verdiği integrale bakalım. İstediği integral eksi birden bire fx eksi gx. Arkadaşlar bakın karıştırmamak adına ben bunu şu şekilde ayırabiliyorum. İntegralin özelliği gereği. Eksi birden bire f eksi eksi birden bire g diye ayırdım.
Şimdi eksi birden bire arkadaşlar f'imiz nedir? Bakın şurası eksi bir olsun, şurası bir olsun. Eksi birden bire. E, o zaman burasının alanı da birdir. bir, bir daha ne yaptı? Bakın üstte kaldığı için artı yaptı. bir, bir daha iki birim yaptı. Şimdi gx fonksiyonu dikkat ettiyseniz bu fonksiyonumuz gx fonksiyonu altta kalıyor. Ama yine eksi birden bire e, simetri olduğu için arkadaşlar bakın buralarda alanları bir olmak zorundadır. Alanlarımız bir fakat arkadaşlar eksi birden bire aldığımda ben bunun integralini, bu integralin sonucu negatif gelmek zorunda. Neden? Çünkü x ekseni ile yaptığı alan x ekseninin altında kalıyor. Arkadaşlar alanımız pozitif olsa bile eğer alan x ekseninin altındaysa integralin sonucunu biz negatif olarak alacağız. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Eksi dedim, şu eksi aradaki eksi e, alanın e, integralin sonucu ben negatif alacaktım. bir bir daha iki yaptı. Eksi iki yaptım. iki eksi eksi ikiden ne bakın ne yaptı? Artı yaptı. E o zaman iki artı ikiden ne geldi? dört geldi. Cevabımız E seçeneği geldi. Şimdi size arkadaşlar bir ek bilgi vereceğim. Bir fonksiyonun şöyle diyeyim. Eksi birden bire diyor ya bak. Eksi biri çizdim, biri çizdim. Eğer f eksi g'yi soruyorsa, büyükten küçüğü çıkart diyorsa bana aslında şu alanların toplamını soruyordur. Bunu unutmayın. Mesela bakın bir fonksiyon çiziyorum. Çizdiğim fonksiyon birinci fonksiyon bu olsun. İkincisi de şu fonksiyon olsun. Tamam mıyız? Burası f, burası g olsun. F eksi g'yi soruyorsa bana aslında arkadaşlar şu alanı soruyordur. E ben bu alanı nasıl bulurum arkadaşlar? Ya da bana direkt olarak bu alanı da sorabilir. E bu alanı soruyorsa da mesela bir olsun, üç olsun. birden üçe demek ki f eksi g'yi bulmak zorundayım demektir. Diyorum ve hepinize arkadaşlar iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda yani bu gece saatlerinde sahura karşı e, sahura, sahura doğru bir saatte atacağım. Saat iki olabilir. Hatta iki olacak galiba. Diğer, diyorum hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar Ramazan'la kalın. Hoşça kalın.